Kılıyorsunuz değil mi?
Şimdi ben eskiden kılıyordum. Şu anda zaman zaman kılıyorum. Çünkü namazın da gönüllü olduğunu düşünüyorum.
Bir saniye, yani hiç mi namaz kılmıyorsunuz?
Kılıyorum canım.
Yani
Cuma namazına gidiyorum ama bir memuriyetin kılmıyorum.
beş vakit namazı gün içinde kılmıyorsunuz.
Kılınmaması, öyle bir şey de olmadığını savunuyorum. İçinden geldiği zaman yapacaksın. Mesela tövbe etmek istediğim zaman, sabahın erken vaktinde yakarmak istediğim zaman, zaman zaman içimden geliyor benim.
Ya da kendinizi kötü hissettiğinizde
Çok pişmanlık duydum. Tabii. Diyorum ki ya ben şu dünkü şu lafları niye söyledim? Bana yakıştı mı şimdi bu diyorum.
söylememenizi.
Hatta herkesin kendine bir derdi vardır içinde canım. Herkesin bir tam günahları falan da olabilir yani. İnsanlar kalkarlar, tövbe ederler, yakarırlar, secde ederler ve bununla manevi bir haz alırlar. Ve bu kul ile Allah arasında olan bir şeydir ve gönüllüdür ve şahsa bırakılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamanın cezası yok. Oruç tutmamanın cezası yok. İçki içmemenin cezası yok. Başını örtmemenin cezası yok. Allah'a inanmamanın, peygambere, cennete, cehenneme inanmamanın cezası yok.